Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz ilk videoma hoş geldiniz. Aslında benim video çekmek gibi bir niyetim yoktu. Ama özellikle plan konusunda bana o kadar fazla soru geldi ki hepsine teker teker dönmem, bunu ayrıntılı bir şekilde anlatmam imkansız gibi bir şeydi. Bunu post olarak, gönderi olarak nasıl yazılı bir şekilde anlaşılır tarzda paylaşabilirim? Onu da bilemediğim için bu videoyu çekme kararı aldım. İnşallah hepimiz için faydalı olur diyorum ve videoma başlıyorum. Öncelikle şu uyarılarımı söyleyeyim, ondan sonra başlayayım aslında. Arkadaşlar bu planı illa herkes kullanmak durumunda değil. Eğer sizin kendinize göre yaptığınız bir planınız varsa, kendiniz buradaki derslerden farklı bir dersleri planınızda yer verdiyseniz sakın o dersleri bırakıp da Firdevs Hoca bu planı hazırlamış diye bu derslere başlamıyorsunuz. Siz planınızdan verim alıyorsanız devam ediyorsunuz. Ben bu planı ne mantıkla hazırladım? Plan nasıl hazırlanır gibisinden bir iddiayı da ortaya atmıyorum. Sizin yerinizde ben olsaydım, yeni sınava başlamış olsaydım, sınava çalışmaya başlamış olsaydım nasıl bir plan hazırlardım? Bu mantıkla böyle bir bunu bu bakış açısıyla düşünerek böyle bir plan hazırladım. Özellikle son sınıfta olan arkadaşlarım, evli arkadaşlarım, çocuğu olan annelerim veya çalışan hocalarım bana bu konuyla ilgili çok fazla mesaj atıyorlar. Hocam 3 alana da birden çalışacak mıyız? Hocam günlerinizi nasıl böldünüz? Hocam okulla birlikte nasıl ilerlettiniz? Bir fikir sahibi olmanız açısından, bir bakış açısı kazanmanız açısından ben bu planı hazırladım. Bu uyarımı yapayım. Buna göre planımı anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar bir de ben canlı yayında evet çok hızlı konuştum biliyorum ama normalde de çok sakin böyle yavaş yavaş tane tane konuşan birisi değilim. O nedenle video boyunca dilim sürçebilir, böyle hızlı hızlı konuşabilirim. Baştan uyarımı da yapayım. Bu benim kendi karakterimle, kendi kişiliğimle alakalı sanırım. Çünkü konuşmam böyle, konuşmamı düzeltemiyorum. En azından siz de çarpı 2'ye almak durumunda kalmazsınız diye düşünüyorum. Evet ve bismillah diyorum, videoma başlıyorum anlatmaya. Şimdi sizin yerinizde olsaydım ben nasıl bir plan hazırlardım? Öncelikle arkadaşlar ben çalışacağım dersleri bu şekilde yazıyorum. Yani geçen sene hep plan hazırlarken kendime böyle yapardım. Ha şunu da söyleyeyim. Bizim bir yıllık, aylık ve haftalık, günlük olarak planlarımızın olması gerekiyor. Cüneyt Hocam da sürekli bunu söyler zaten. Hedefimizi bilmediğimiz sürece bu yolda biz boşuna yürümüş oluruz ve sürekli savrulur dururuz. Ben bir plan paylaşırım, siz ona devam edersiniz. Başka bir hoca bir plan paylaşır, siz ona uymaya çalışırsınız. Sizin kendinize ait bir planınız olması gerekiyor. Bütün gerçekliklerinizle bu planı sizin kendiniz hazırlamanız gerekiyor. Bu nedenle ben size burada aylık, günlük, haftalık olarak çok detaylı bir plan hazırlamadım. Sadece bir haftalık olarak nasıl bir plan olabilir diye hazırladım. İnşallah siz buna göre planlarınızı hazırlarsınız. Ben arkadaşlar sınav süresi boyunca 3 alanı da birlikte götürme taraftarıyım. Genel kültür, genel yetenek, eğitim ve ÖABT sınavımız.
Tabii ki de her alana aynı ağırlıkta bir saat süresi vermeyeceğiz, çalışma süresi vermeyeceğiz. Bir zaman gelecek ki eğitim daha fazla ağırlıkta olacak planımızda. Bazen genel kültür, genel yeteneğe ağırlık vereceğiz. Özellikle son zamanlarda da alana ağırlık vereceğiz. Bu benim tamamen kendi şahsi fikrimdir. Ben ilk başta eğitime ağırlık vermeyi düşünüyorum. Çünkü çoğumuzun da ortak yönü eğitim bilimleri derslerimiz zayıf arkadaşlar. Özellikle KPSS'ye yönelik. KPSS'nin, ÖSYM'nin bizden istediği tarzda bir bilgi birikimine sahip olmadığımızı düşünüyorum. Ve çok fazla karışan kavram var. Eğitim bilimleri dersleri son zamanlara kaldığında ister istemez öğrencilerde bir psikolojik baskı oluşuyor, stres oluşuyor, yapamayacağım, sürekli her şey karışıyor mantığına bürünüyorlar. Bu nedenle ben eğitime ilk başta ağırlık verme taraftarıyım. Genel kültür, genel yetenek derslerine zaten liseden beri aşinayız. Alan dersleri ise 4 yıl boyunca bizim aldığımız belki de ön bilgilerimizin en fazla olduğu alan. Bu nedenle ben ilk başta eğitim bilimlerine ağırlık vererek programımı hazırladım. Göreceksiniz zaten çoğu günümde de gelişim psikolojisine ağırlık verdim. Peki eğitim bilimlerini nasıl çalışmalıyız? Ben bunu gönderi olarak da paylaşmıştım. Bence ders ders çalışmalıyız. Bazı arkadaşlarım her güne farklı eğitim dersi koyabilir. Yani bu sizin için daha verimliyse böyle devam edin. Ben kendim ders ders çalıştığım için öyle tavsiye ediyorum. Öylesinin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben plan hazırlarken ne yapardım? Genel kültür, genel yetenek, eğitim ve alan. Önce bunları bir yazardım. Ondan sonra genel kültür, genel yetenekten hangi derslere çalışacağız? Ben bütün dersleri bir arada götürmedim arkadaşlar. Zaten bunun için vaktim yoktu. Bunun beni strese sokacağını biliyordum. Bu nedenle kendime belirli dersler belirleyerek planımı hazırladım. Burada da size ona göre bir plan hazırlayacağım. Genel kültür, genel yetenekten genelde tarih herkesin gözünü çok korkutur. Gerek video sayısı, gerek konuların muhtevası çok fazla olduğu için haklısınız da. Bu nedenle ben olsaydım ilk başta tarihle çalışmaya başlardım. Ama bir arkadaşım şöyle bir mantık yürütebilir. İşte coğrafyayla başlayayım da ders bitirmiş psikolojisine bürüneyim. O beni motive etsin. Olabilir, kendi fikrinizdir, saygı duyarım. Bir de matematik koydum. Çoğu dersler sözel olduğu için en azından belki matematikten zihnimiz dinlenir diye düşündüm. Matematik çalışan arkadaşlarımın programında matematik koydum. Hocam matematik çalışmakla zihin mi dinlenir dediğinizi <laughs> duyar gibiyim. Yani bu size kalmış bir şeydir arkadaşlar. Ben en az 5 net yapılabileceğini düşünüyorum. Buna göre çalışmak isteyen arkadaşlarım programına ekleyebilir. Eğitimden gelişim psikolojisi dersini koydum. Bence ilk olarak çalışılması gereken derstir eğer sırayla çalışıyorsanız. Alandan ise İslam tarihi dersini koydum. Ben eğitim için belirli bir sıra vermiştim Instagram'da. Ama alan içinde isteyen hocalarım oldu. Alan postlarımı hala tam tamamlayamadığım için alan için belirli bir sıra vermedim. Neden İslam tarihini koydum? Arkadaşlar zaten bütün olaylar İslam tarihiyle başlıyor. Hadistir, tefsirdir, İslam mezhepler tarihidir, kelamdır. Bunların hepsi İslam tarihinin ileriki İşte versiyonlarında, yıllarında ortaya çıkıyor. Bu nedenle de ben temel ders olarak İslam tarihini koydum. Ama siz hadisten başlamak istiyor olabilirsiniz. Elbette çalışabilirsiniz. Tefsirden başlamak istiyor olabilirsiniz. Elbette, elbette çalışabilirsiniz. Bazı hocalarım diyorlar ki işte biz felsefe derslerinde zayıfız. Felsefeleri önce bitirin. Bu sizin için motive kaynağı olur. Elbette öyle yapabilirsiniz. Ben de kendim hadisten başlamıştım açıkçası. Ama bir hocam bize bir ders önerin diyecek olursanız ben İslam tarihini öneririm. Temele bunu oturturum. Diğerlerini onun üstüne bina ederim. Bu mantıkla böyle bir sıralama yaptım. Şimdi ben size aylık veya yıllık bir program hazırlayamayacağımı söyledim ama şöyle yani bu programı da öylesine hazırlamadım. Mesela tarihten Aydın Yüce'yi dinleyecek arkadaşlarım için ben bu programı ona göre hazırladım. 86 video var. Arkadaşlar aslında biz haftada 6 video dinleyerek yani tarihi 3-3,5 ayda bitirebiliriz çok rahat. Hadi diyelim ki araya tekrarlar girdi, bazı olaylar girdi, okul girdi, ev işleri girdi. Bu 4-5 aya uzasın. Yani kısmen 4-5 ay biz tarihe ayıracağız planımızda. Planımızda tarihe yer ayıracağız. Matematiğe soru işareti koydum. Bazı arkadaşlarım belirli konulara çalışmak ister. Bazı arkadaşlarım bütün matematik konularına çalışmak ister. Bunu kendiniz belirleyin inşallah. Ne kadar sürede biteceğini kendiniz kestirin. Gelişim psikolojisi eğer Özgür Aydın hocamın videolarını dinleyecekler için 17 videodur arkadaşlar. Bu kısmen 3 haftada bitebilir. Ben 20 günde bitirdiğimi hatırlıyorum gelişim psikolojisini ve çok yoğun bir programım vardı o an, o zamanlar. Siz 3 haftada rahatlıkla bitirebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu programı da sadece video dinlemek, konu çalışmak üzerine hazırlamadım. Soru bankaları ve çıkmış soruları da içine kattım. Merak etmeyin. İslam tarihi ise 5 video Asya Tekin'den dinleyecek arkadaşlarım için. Ahmet Şenol hocam konu anlatımlarda daha detaylı yer vermiş. Ama ben size Ahmet Şenol hocamın tekrarlarını önereceğim. Özellikle çıkmış soru analizlerini önereceğim. O nedenle onu buraya yazdım. Bu programımı Asya Tekin'in 5 video olan İslam tarihi derslerine göre hazırladım. Mantığımız şu olmalı. İşte bu süreleri belirledik ya, buna göre programımıza bu derslere ağırlık vermeliyiz arkadaşlar. Ama mesela her hafta bir alan dersi programımıza eklemeliyiz. İslam tarihi ve fıkıh biraz daha uzun sürebilir. Çünkü bu derslerin hem muhtevası çok uzun hem de sınavda bu derslerden çok daha fazla soru geliyor. O yüzden belki bir tık daha ayrıntılı çalışabiliriz. Bu nedenle hocam ben İslam tarihini ve fıkıhı bir haftaya sığdıramadım diyen arkadaşlarım üzülmesinler. İslam tarihi ve fıkıh biraz daha uzun sürebilir. Ben İslam tarihini bir haftalık bir programda ayarladım ama siz bunu esnetebilirsiniz inşallah. Yani programımızı böyle bir mantıkla ayarladım arkadaşlar. Dersleri buna göre yerleştirmeye çalıştım. Şimdi bakalım nasıl yerleştirmişim. Daha çok da son sınıf olan arkadaşlarımdan bu soru geldiği için ben şöyle yaptım. Yani bu kimseye hazırladığım bir program değil. Kendi kafamdan uydurdum. Dedim ki hadi bu programı hazırladığım kişi 8 ve 2 arası dolu olsun, okulu olsun, işi olsun. Salı günü de dolu olsun. Çarşamba günü full dolu olsun. Saat 20'ye kadar, akşam 20'ye kadar. Böyle bir kişi nasıl bir program hazırlayabilir? Ya da ben olsam bu kişinin yerinde nasıl bir program hazırlardım? Ona göre hazırladım. Şimdi arkadaşlar genelde bütün günlere ben paragrafı koydum.
Paragrafın önemini zaten siz biliyorsunuz. ÖSYM artık sınavlarda Türkçeden vuruyor. Bu nedenle paragrafı düzenli çözmemiz gerekiyor. Ama illa sınavda 30 soru çıkıyor diye 30 soru mu çözmeliyiz? Hayır. Özellikle benim size önerdiğim 10-15 soruyla başlayın. Ben günü geldi 8 soru çözdüm, günü geldi 10 soru çözdüm. Bu test sayısına göre fark edebiliyordu. Siz de bu şekilde başlayın. Paragrafta ilk başta süreye odaklanmayın arkadaşlarım. Yani ben 15 soru çözüyorum diye bunu 15 dakikada çözeceğim diye bir mantık yoktur. Öncelikle bir okuma alışkanlığını, anlama alışkanlığını kendinize kazandırmaya çalışın. Daha sonra süreyi de bu işin içine katın. Ve şöyle yapın. Yani siz illaki 15 soruyu 15 dakikada çözmek zorunda değilsiniz. 15 soru için 20 dakika verin kendinize. 25 dakika verin. Kendinize bir alışma süresi belirleyin. Ondan sonra süreyi yavaş yavaş indirin, okuma hızınızı arttırın. Böyle yapın inşallah. Benim size tavsiyem budur. Yoksa 10 dakikada 10 soru çözmeye çalışmak çok fazla moral, motivasyon kaybına neden olabiliyor. Bunu ben kendim yaşadığım için, özellikle paragrafta kendime çok güvenirdim. Kendim yaşadığım için size de bu şekilde bir öneri yapıyorum. Peki paragrafta hocam soru bankası mı kullanalım yoksa Türkçe denemeler mi kullanalım? Arkadaşlar eğer dil bilgisine çalışmıyorsanız, dil bilginiz zayıfsa ve şu an programınızda dil bilgisi yoksa sadece paragraf çözerek ilerleyin. Paragraf soru bankaları kullanın. Ama eğer dil bilgisini de hallettiyseniz ve programınızda varsa Türkçe denemeleri çözebilirsiniz. Hem 30 soruyla birlikte sınava hazırlık yaparsınız hem de dil bilgisini de unutmamış olursunuz bir yandan. Ama ben dil bilgisine Ocak'ta Şubat'ta başlamıştım çalışmaya. Bu nedenle o zamana kadar hep paragraf çözerek ilerledim. Yani dil bilgisi sorularını çözmedim. Paragraf hakkında benim söyleyeceklerim bunlar. Gelelim programımızı anlatmaya, planımızı anlatmaya. Pazartesi günü dedim bu arkadaşım 8 ve 14 arası dolu olsun. Ondan sonra dedim ki 17'de hadi dersinin başına otursun. 11'e kadar 6 saat süremiz var arkadaşlar. Saat gece 11'e kadar 6 saat süremiz var. Tabii ki bu aralarda molalar olacak. Bakın saat saat yazmadım dikkat ederseniz. Bunu siz kendiniz ayarlayın. Kimisi Pomodoro tekniğini kullanır. Bilmeyen arkadaşlarımın araştırmasını şiddetle tavsiye ederim. Ben özellikle kendime kamp için ayırdığım günlerde kullanırdım. Çok verimli bir tekniktir. 25 dakika ders çalışıp 5 dakika mola vermek, bu şekilde dörtlü dörtlü gruplar yapmak ve 2 saat sonunda yarım saat mola vermek şeklindedir. Çok verim alacağınız bir tekniktir. Bunu kullanabilir. Bazı arkadaşlarım der ki ben 2 saat boyunca o masadan kalkmam, çok da verim alırım. Sonra yarım saat ara veririm. Bu size kalmış bir şeydir. Şimdi ben buraya 6 saat yazdım ama bazı arkadaşım sabah ezanından sonra kalkar, belki 8'e kadar çalışır. Yani bunu siz kendiniz ayarlarsınız inşallah. Şimdi dediğim gibi ben gelişim eğitim bilimleri derslerini önce bitirme taraftarı olduğum için planımda daha fazla ona ağırlık verdim. Bu yüzden çoğu günlerde gelişim dersini göreceksiniz arkadaşlar. İlk başta gelişimle başladım.
Bir de burada şu uyarıyı yapmak istiyorum. Buraya ben 1 ve 2. videoları, bu 1 ve 2'den kastım 1 ve 2. videolar. Ben Özgür Hoca'nın videolarına göre ayarladığım için Özgür Hoca genelde bir videoda bir konuyu bitirmiş. Bu nedenle 1 ve 2. video yazdığım için buraya genelde iki konu bitmiş oluyor yani bu videoları dinlediğiniz takdirde. Ama daha detaylı anlatan hocalarım olabiliyor veya video sayısı, video süresi daha kısıtlı olan hocalarım olabiliyor. Bu yüzden video sayısı fazla olabiliyor. Siz videoya göre değil de konuya göre lütfen planınızı hazırlayın. Konuları teker teker yazmaya üşeniyor musunuz? Açın bir soru bankası konu anlatımlı kitabınızı. İçindekiler kısmına o videonun sayısını yazın. Ona göre planınızda buna yer verin, olur mu? Ben daha çok video sayısına göre değil de konuya göre bu planı hazırladım. Gelişim psikolojisinden Özgür Aydın Hoca'nın 1 ve 2. videosunu izleyen arkadaşlarım gelişimden iki konuyu bitirmiş oluyor. Ve bunu kesinlikle soruyla desteklemek zorundasınız arkadaşlar. Özellikle sürece yeni başlayan arkadaşlarım soru çözmeyi ihmal ediyorlar aldığım mesajlara göre. Konuları çabukça bitirme taraftarılar ama bu sonra size pişmanlık olarak döner arkadaşlarım. Pişman olursunuz. Çünkü soru çözmek o konuyu pekiştirmek demektir. Soru çözmediğiniz takdirde o konu havada kalır. İster siz özet çıkarın, ister defalarca tekrar edin. KPSS böyle bizim alışkın olduğumuz gibi vize final sınavı değildir. Yani ezberleyip konuyu çalışıp girebileceğimiz bir sınav. Soru çözme sınavıdır. Bu nedenle soruyla kendinize hem o konuyu öğretmeniz için, pekiştirmeniz için alışkanlık yapmak gerekiyor. Hem de KPSS'nin soru stillerine alışmamız gerekiyor. Gelişim psikolojisini bu şekilde ayırdım. Tarihten Aydın Yüce Hoca'yı dikkate alarak programı hazırladım demiştim. Tarihten Aydın Yüce Hoca'nın 86 videosu var. İlk 6 videosu ilk Türk devletleri ile alakalı. Bu nedenle 3 videoyu pazartesiye koydum, 3 videoyu da salıya koydum. Bir de benim plan hazırlarken kendimce şöyle bir mantığım vardır. Genelde 2 günüm aynı olur arkadaşlar. Çünkü bir günde yarım kalan konuyu ikinci gün tamamlarım. Üçüncü günde böyle yaparsam o dersten sıkılabilirim. Bu nedenle genelde benim ikili ikili günlerim aynı olur. Bunu da birazcık ona göre hazırladım. İslam tarihinden alana ilk baş, yani bu süreçte biraz daha az yer verebiliriz planımızda. Daha çok genel kültür ve eğitim konularını bitirme hedefinde olabiliriz. Bu nedenle İslam tarihinde ilk güne bir video koydum. Asya Hoca'nın videolarına göre ilk videoda cahiliye dönemini anlatıyordu sanırım. O nedenle ilk güne bir video koydum. Gelelim salı gününe. Salı günü de yine arkadaşımız aynı olsun. 8 ve 2 arası dolu. Paragrafla başlıyoruz. Paragrafı illa sabah çözmek zorunda değilsiniz. Ne zaman zihniniz rahat hissediyorsanız o zaman çözebilirsiniz. Ama lütfen sürekli çözmeyi ihmal etmeyin diyorum. Ve anlattığım için paragrafı hemen programıma devam ediyorum. Yine 5 ile 11 arası yaklaşık 6 saat bir çalışma dilimi ayarlayabilir. Bu şekilde dolu olsa bile arkadaşım kendine bu şekilde vakit ayırabileceğini düşünüyorum.
Gelişimin 3. videosuyla konuya planıma başladım ve bunu sorularla destekledim. Yine söylediğim gibi Özgür Hoca'nın bir videosu gelişimde bir konu demek. Bu nedenle biz ilk 2 gün planına uyarsak zaten gelişimden 3 konuyu bitirmiş olacağız. Sorularla da bunu desteklediğimizde inşallah öğrenmiş olacağız. Tarihi açıklamıştım zaten. İlk 2 gün bu programa uyarsak ilk Türk devletleri bizim için bitmiş oluyor. Ve İslam tarihi. İslam tarihinden de 2. ve 3. videoları koydum. Bu da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dönemini anlatıyordu sanırım. Çarşamba günü bu arkadaşım full dolu olsun. Saat 20'ye kadar, akşam 8'e kadar. Bu nedenle ben çarşamba günü bu arkadaşım için tekrar günü olarak ayarladım. Aslında normalde ben pazar gününü boş bırakma taraftarıyım. Eğer tabii bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama bu arkadaşımın zaten saat 20'ye göre doluymuş. Şimdi diyecek ki ben hiç KPSS'ye çalışamadım bugün. Hiçbir şey yapamadım. Bu nedenle ben çarşamba gününü tatil olarak ayarladım ve tekrar günü olarak ayarladım. Arkadaşlar saat 8'de eve gelseniz dahi şu yazdıklarım hocam hani tatil günü tekrar günü değil miydi diyebilirsiniz. Ama boş geçirmemek maksatlı, biraz, biraz vicdan rahatlatmak maksatlı yapabileceğiniz şeyleri yazdım buraya. Bu pazar günü olsaydı pazar gününe de aynı şeyleri yazacaktım. Çünkü biraz zihninizi toparlayın, kendinize vakit ayırın. Sürekli böyle ders çalışacak şekilde bir plan hazırlamayın. Siz robot değilsiniz arkadaşlar. Bünyeniz bir süre sonra bu tempoya dayanmayabilir. Bu nedenle kendinize vakit ayırın, ailenize de vakit ayırın diyorum. Buraya gelişim tekrarını koydum. 3 konu çalışmıştık bugüne kadar. Gelişim tekrarı yapacağız. Notlarımıza göz atacağız. Soru çözerken de onu size de önermiştim ya yine gönderiler kısmında. Soru bankasında soru çözerken lütfen hoşunuza giden soruları işaretleyin. Artık nasıl işaretlersiniz? Soruyu yuvarlak içine mi alırsınız? Yanına yıldız mı koyarsınız? Ünlem mi koyarsınız? Bunlar tekrarlarınızda size çok fayda sağlayabilir. Notlara göz atmanız arkadaşlar bir 10-15 dakika sürer. O soruları da şöyle sayfaları hızlı hızlı çevirerek o beğendiğiniz sorulara göz atmanız yine aynı şekilde sürer. Çok fazla bir vaktinizi almaz. Ama size konuyu tekrar etme avantajı sağlar. Yine tarihten bir konuyu bitirmiştik biz 6 videoyla. Tarih notlarına göz at, çözebilirsen soru çöz. Kendini rahat hissediyorsan soru çözebilirsin. Ama bugünümüz tekrar günü olduğu için notlara göz atmanız da yeterlidir. İslam tarihi dedik. İslam tarihinden de cahiliye dönemini ve siyer dönemini bitirmiştik. Onları şöyle bir hızlıca tekrar ediyoruz ve çarşamba gününü dinlenmeye ayırıyoruz bu arkadaşımız için. Gelelim perşembe gününe. Artık paragrafı söylemiyorum arkadaşlar. Eğer burada çarşamba günü tarihle ilgili soru çözemediyseniz perşembe günü artık o 6 videoyu yani ilk konuyu, ilk Türk devletleri konusunu pekiştirmemiz gerekiyor. Tarihi soru çözerek başlattım planımızı. Ondan sonra matematiğe yer verdim planımızda. Matematiği arkadaşlar siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hocam hiç çalışmayacağım derseniz buraya coğrafya koyabilirsiniz. Ben zihnimizi dinlendirsin diye hep sözel sözel alan olmasın, biraz sayısal alan olsun diye bunu koydum. İşte istediğiniz alandan başlayabilirsiniz. Ama sadece lütfen matematiği konu çalışmak olarak görmeyin. Bütün dersler böyle ama matematik Hayli hayli böyle. Bunu siz de liseden çok iyi biliyorsunuz. Matematikte konuyu bilmek pek bir şey ifade etmiyor. Soru çözmeniz kesinlikle gerekiyor. Bu nedenle matematiği çok detaylı anlatmıyorum. Bunu siz kendiniz ayarlarsınız inşallah. İslam tarihinden de ilk 3 videoyu izlemiştik. 4. ve 5. videomuz kaldı. Onları da buraya koydum. Sonra hemen buraya alandan çıkmış soru koydum. Niye soru bankası değil de alandan çıkmış soru? Özellikle arkadaşlar alandan çıkmış soruları bizim iyi analiz etmemiz gerekiyor. İlk çalışmamızda analiz edin demeyeceğim ben size. Oturup detaylı detaylı analiz edin demeyeceğim. Bu vakit kaybı olabilir ilk dönüşte, ilk konuları bitirmede. Ama en azından şunu yapın. Zaten bir konu anlatımını açtığınızda İslam tarihi o kadar fazla ki ben bile belki yani hepsini okuduğumu hatırlayamıyorum. Çünkü okuyamıyordum, çok sıkılıyordum. Alandan çıkmış soru çözmenin avantajı burada ne olacak? Şimdi biz konularımızı videodan izledik ya veya konu anlatımı kitabından okuduk ya. Alandan çıkmış sorulara şöyle bir göz atacağız. Diyeceğiz ki ÖSYM bunu soruyormuş. İşte Hazreti Ömer döneminde yapılan yenilikleri soruyormuş veya savaşları soruyormuş. Hazreti Osman döneminde iç karışıklıkları soruyormuş. Hazreti Ebubekir döneminde ridde olaylarını soruyormuş. Hazreti Ali döneminde Sıffin Savaşı'nı, Cemel Vakası'nı ve haricileri, daha çok bunları soruyormuş. O zaman ben bunlara ağırlık vereceğim. Çok fazla detay çalışmayacağım. ÖSYM benden bunu istiyormuş. Size bu bakış açısını kazandırmayı sağlıyor. Bu nedenle özellikle ÖABT alanında çıkmış soruları ihmal etmemenizi tavsiye ediyorum. Bunu ders çalışmaya başlamadan da yapabilirsiniz. Mesela ben tefsir alanında öyle yaptığımı hatırlıyorum. Hiçbir bilgim yoktu sanırım başlarken. Nasıl yapmalıyım diye böyle bir çıkmış soruları açmıştım. Böyle hafif bir göz atmıştım. Hepsini oturup da çözmedim arkadaşlar. Cevabına bakmadım. Ama siz şöyle bir baktığınızda bile ÖSYM benden bunları bunları istiyormuş diyorsunuz ve çalışmanıza ona göre şekil veriyorsunuz. Bu nedenle çıkmış soruları önemsiyorum. Özellikle ÖABT'de. Konularınız bittiğinde de şöyle bir çıkmış sorulara göz atarsanız, gerçi burada artık konularımız bittiği için çözeceğimiz için çıkmış soruları çözün arkadaşlarım. Nereyi iyi anlamışsınız, nereyi iyi anlamamışsınız, eksiklerinizi de tespit edin. Gelelim Cuma gününe. Cuma gününde dedik ki bakın Perşembe gününe gelişimi koymamıştım. Çarşamba gününün tekrar günümüz olarak ayrılmıştı. Yani 2 gün bir gelişimden uzak zihnimizi dinlendirdik. Cuma günü yine gelişimde dördüncü videoyla dördüncü konumuzu bitiriyoruz. Soru bankasından sorumuzu çözüyoruz. Hem bu videonun hem de diğer konuların tekrarını yapıyoruz inşallah. Matematikten dediniz ki hocam 3 video bana fazla geldi, ben bugün soru çözememiştim. O zaman önceki konuyla ilgili soruları çözün. Dediniz ki hocam ben hem 3 video izledim hem de sorularımı çözdüm. O zaman 3 video daha izleyin. Temel kavramlar konusunu. Ondan da soru çözebiliyorsanız ondan da soru çözerek devam edin inşallah.
Ondan sonra burada tarihten. Tarihten zaten biz videolarımızı izledik. Tarihle ilgili soru bankamızdan sorularımızı çözdük. Burada da şöyle çıkmış sorulara bir göz gezdirin. Çünkü şöyle olacak. Özellikle tarihte bu böyle olacak. Yayınlar çok fazla zorluyorlar arkadaşlar. Çok fazla. Şimdi siz bu videoları izleyeceksiniz. Ondan sonra soru bankasından soruları çözeceksiniz. Zaten iyi çıkıyorsa amenna. Ama kötü çıkıyorsa vay ben bu konuyu anlamamışım. Vay benim buna tekrar çalışmam gerekiyor. Tekrar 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 etmem gerekiyor. Bu nedenle burada çıkmış soruyu koydum ki ÖSYM buradan ne sormuş? Siz gerçekten bu konuyu anlamış mısınız, anlamamış mısınız? Bunu şöyle bir analiz edin. Kendi eksiklerinize bakın diye koydum. Aslında bizim mantığımızın şu olması gerekiyor. Konu, çıkmış soru, sonra soru bankası. Ama burada gelişim ve tarihten önce soru bankası, sonra çıkmış soru koymamın sebebi şu. Siz konuyu yeni çalıştığınızda, özellikle eğitim bilimleri derslerinde direkt çıkmış soru çözerseniz belki şey olabilir. Yani ben konuyu çalıştım, çıkmış soruya da bakıyorum, çıkmış soruyu bile çözemiyorum. O yüzden bu konuyu anlamamışım. Bu nedenle soru bankasını koydum. Soru bankasında biraz pratik yapın, sonra çıkmış soru çözün diye. Gelişim çıkmış sorusunu da cumartesiye koydum. Tarihi de aynı şekilde buraya koydum. Ama normal sıralamamızın şu olması gerekiyor. Konu, çıkmış soru, sonra soru bankası. Siz planı buna göre de ayarlayabilirsiniz. Tarihten çıkmış soruyu koydum. Bakın arkadaşlar, normalde pazartesi salı dolu olmasına rağmen, perşembe cuma boş olmasına rağmen bu arkadaşa göre hemen hemen bu dersleri tamamlama şekli aynıdır. Hem pazartesinin hem perşembenin. Diyelim ki pazartesi planını 6 saatte tamamlıyorsa perşembeyi de büyük ihtimal 6 saatte tamamlar. Ha, siz boş olduğunuz için bu planı arttırabilirsiniz. Tarihten bir soru bankası değil de iki soru bankası çözebilirsiniz. Üçüncü soru bankasını haftalık tekrarlarınızda çözebilirsiniz. Bunları tamamen size bırakıyorum. Dediğim gibi ben sadece fikir sahibi olması için bu planı çekiyorum. Ondan sonra geldik cumartesi gününe. Cumartesiden gelişimden 4 konuyu bitirdik. Gelişimden çıkmış soruları çözüyoruz. Zaten gelişimden 10 ya da 11 soru çıkıyor diye biliyorum her sene. Yani ilk 4 konudan da çok fazla soru çıkmamıştır. O yüzden sizin bu çok bir vaktinizi almaz. Ekstra bir soru bankası daha çözebilirsiniz burada. Alandan şimdi planımıza göre hiç soru bankası çözmedik biz. En son alandan çıkmış soru çözmüştük. Bakın cumaya da alan koymadım. Biraz zihnimiz dinlensin diye. Ondan sonra artık cumartesiye alan koyuyorum. Alandan soru bankası ile bunu destekliyoruz. Alandan iki soru bankasıyla gidebilirsiniz arkadaşlar ilk dönüşte. Zaten soru bankalarında test sayılarının çok fazla olmadığını göreceksiniz. Benim çözdüğüm soru bankalarında 7 iklimin test sayısı sadece çok fazlaydı. Sadece onu çözüyorsanız belki bir soru bankası yeterli olabilir. Ama diğer soru bankalarının test sayıları daha az oluyor. Bu nedenle iki soru bankasıyla destekleyebilirsiniz çalıştığınız konuyu. Buraya tekrar matematikle alakalı soru çözümü koydum. Tarihle alakalı da soru çözümü koydum. Derseniz ki işte hocam ben bir tane soru bankası burada çözdüm. Tarih çıkmış soruları çözdüm. Tekrar bir soru bankası çözeyim. Çözebilirsiniz. Baktınız hocam ben iki soru bankasını zaten çözmüştüm. O zaman tarihten yeni konuya başlayabilirsiniz. Veya baktınız bir sürü boş vaktiniz kalıyor. Hemen değerlendirin arkadaşlarım. Coğrafyayı buraya ekleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmıştır. Geldim pazar gününe.
Gelişimin 5. videosu, 5. konusu. Artı soru, artı tekrar. Yine artık öğrendiniz bunu. Alandan dedik ya, mesela cumartesi günü şöyle bir bakarsanız gelişim çıkmış soru, matematik soru, tarih soru. Çok fazla bir ağırlık yok programda. Alana burada öncelik verin diye, ağırlık verin diye. Cumartesi gününün diğer derslerden biraz hafif tuttum. Alandan buradan soru bankasını çözüyorsunuz arkadaşlar. Hoşunuza giden soruların yanına işaret koyuyorsunuz. Sonra tekrarlarınızda bunlara göz gezdiriyorsunuz. Sonra pazar gününe geldiniz alandan. Baktınız ki ya ben cahiliye dönemiyle ilgili şu soruları yapamıyorum. Emevi Abbasi döneminde şu konularda, şu halifelerde sıkıntı yaşıyorum. Alan çıkmış sorularına baktığımda gördüm ki ÖSYM hep şu halifeleri sormuş. Benim şunları bilmemi gerektiriyor. Ama benim o konularım eksik kalmış. Hemen dönüyorsunuz alandan o eksik konularınızı tamamlıyorsunuz. Bu nasıl olabilir? Okuyarak olabilir arkadaşlarım. Notlarınızı, video ders notlarını, konu anlatım kitabını okuyarak olabilir. İzleyerek olabilir. Ben özellikle bu pazar gününe eğer ben çalışacak olsaydım Ahmet Şenol Hoca'nın normal alandan İslam tarihi oynatma listesi değil de bizim sınavımıza 2 gün kala sanırım kendi yaptığı bir genel tekrar kampının 2 tane videosunu yükledi. 4 halife dönemi ve Emevi Abbasi döneminin hafif genel tekrarı ve çıkmış soru analizi vardı. Burada ben onu izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Size çok farklı bir bakış açısı kazandıracak diye düşünüyorum. Tekrardan bu çıkmış soru eksikliklerinizi bu şekilde giderebilirsiniz. Benim tavsiyem bu şekildedir. Tarihten de artık sorularımızı çözdük, çıkmış sorularımıza baktık. Yeni konuya başlayabilirsiniz. Bunu cumartesi günü de başlayabilirdiniz. Dediğim gibi ben birazcık esnek tuttum. Siz istediğiniz eklemeleri yapabilirsiniz. Genel olarak mantığımız, bir haftalık mantığımız bu olması gerekiyor. Ben mesela bu planı hazırladım ya. İlla bu planla mı devam edeceğim? Hayır. Gördüm ki mesela tarihi burada aslında video derslerinde çok az ağırlık vermişim. Bir sürü günüm soru bankasına kaldı. Ben soruları daha hızlı çözüyorum. O zaman ekstradan videolar daha ekleyebilirsiniz. Gördünüz ki bir sürü boş vaktiniz kalıyor. Buraya bir ders daha ekleyebilirsiniz coğrafya. Veya dediniz ki ben eğitimden 2 dersi birlikte götüreceğim. İşte bir gelişim psikolojisi. Bence gelişimle öğrenmeyi PG ile ÖYT'yi ayırmayın derim. İşte gelişim psikolojisi çalışırken yanında rehberlikle çalışacağım. Çalışabilirsiniz. Bizim kısaca mantığımız şu olması gerekiyor. Sürecin başında eğitim bilimleri ağırlıklı çalışmamız gerekiyor. Daha sonra genel kültür, genel yetenekten eksiklerimizi tamamlamamız gerekiyor. Bunun yanında da alandan her hafta birer ders hafif hafif, hafif hafif günlerimize yayarak eklememiz gerekiyor. Benim size tavsiyelerim nacizane bu şekildedir arkadaşlarım. İnşallah yararlı olmuştur diyeceğim ve videomu da <laughs> burada bitireceğim inşallah.
Lütfen bu süreç boyunca kendinizi çok fazla yıpratmayın. Canlı yayında da ilk başta söylediğim gibi Rabbimize tevekkül edelim. Rabbimizin rızkımıza kefil olduğunu unutmayalım. Ve süreç boyunca duanın önemini göz ardı etmeyin arkadaşlarım. Fiili duamızı da kavli duamızı da unutmayalım inşallah. Çalışmalarınızı kavli dualarınızı da destekleyin lütfen. Bana da dua etmeyi unutmayın. Bu süreçten, yani en azından KPSS çalışma sürecinden kurtulmam farklı bir benim duaya ihtiyacım olmadığını göstermez. Hepimizin duaya ihtiyacı vardır. Benim sizin dualarınıza çok ihtiyacım var. Siz de benim dualarımdasınız inşallah. Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Zekeriya'nın ağzıyla bize buyurduğu gibi ben de videomu bu şekilde bitirmek istiyorum. وَلَمْ اَكُنْ بِدُعَائِكَ رَبِّي شَقِيًّا. Allah'ım sana dua etmekle hiçbir zaman bedbaht olmadım diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı çalışmalar diliyorum.